Hepinize merhaba arkadaşlar. Bonis Gamer kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci el dükkanı işletme oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar, oyunun amacı bir ikinci el dükkanımız var. İkinci el yani eski ürünler alıp satma. Tarihi eser de oluyor bunlar yani, ya da eski bir ürün de oluyor. Fark etmiyor artık arkadaşlar. Ne olursa alıyoruz, satıyoruz. Amacımız bu. Arkadaşlar oyuna geçelim. Oyunda daha detaylı görürsünüz. Yeni oyun diyelim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar adımızı bir yazalım. Evet arkadaşlar, adımı Esnaf Cengo yazdım. Cengo benim göbek adım olduğu için Cengo koymak istedim. Cengiz daha doğrusu da Cengo diyelim biz. Esnaf Cengo. Karakterimiz adı bu. Şimdi bilgi önemli bir kere. Karizma. Karizma çok önemli. Sezgi. Hadi ondan da olsun. Bu arada 5 hakkımız vardı. İkisi gitti. Şu an 3'ü gitti. Şans. Arkadaşlar bu hayatta şanstan yani daha iyi, nasıl diyeyim? Daha önemli bir şey yok. En çok 2 tane de şansa kullanalım. Başlayalım. Şans çok önemli ya. Şansın iyi gitti mi her şey yoluna gider. Şimdi günlük haberler arkadaşlar. Obristan bombalandı. Obristan. Obristan ne lan? Kiralık dükkan yazıyor. Yeni ufuklar. Orada. Burada arkadaşlar günlük haberler var. Mesela şöyle bir kumsal panik. Ona bir tıklayayım. Kumsal panik. Gölge sahilinde ortaya çıkan dev canavar her yeri yıkıp geçti. Uzmanlara göre asıl tuvalet aranıyormuş. Uzmanlara göre aslında tuvalet arıyormuş. Bir canavar varmış arkadaşlar. Her yeri yıkıp geçmiş. Uzmanlar da demiş bu canavar tuvalet arıyor. Çok saçma ya. Neyse arkadaşlar, böyle böyle saçma saçma şeyler, haberler var. Çok uzatmadan dükkanımızı açalım. İlk müşterimiz geldi bu arada. Günaydın. Benim adım Aoran. Arkadaşlar isimleri okumayacağım. Okuyamıyorum zaten. Neyse. Bilmem ne bilmem ne. Tam evimin temizliyordum ki bir şey buldum. Doğru bir fiyata senin olabilir. Bu ne? Fotoğraf mı bu ne? Bakarız, her şeye bakarız. He, komodinmiş. 1997 yılında üretilmiş komodin. Nadirlik sıradan, durum kötü. Ortalama 150 dolar. Abicim durumu çok kötü şimdi. Bir de eski yani şey olduğu için para konuşmaya başlayalım mı? Başlayalım ya. Başlamayalım mı? Şimdi durum çok kötü. Nadirlik zaten yok. Normal bir gardırop.
Ben bunu var ya senden şöyle 80 dolara alayım. Ne hadi ama bence bu yok abim ya, o kadar etmez. Hadi senin hatırına şöyle 91 dolar ne desem. İstedim bakanlar 8 gram 8 kabul etmediğin için. Bence de kabul etme, çok boktan gardırop ya. Neyse. Bu kim? Ranadal Top. Tom Tom BS. Randall Tom BS. Randall Tom BS. Vay be, demek biri bu barakaya satın aldı. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben yanındaki ikinci el dükkanın sahibiyim. Daha açık konuşursan şehrin en iyi ikinci el dükkanıyım. Lan yürü git oradan. En iyisi benim kardeş. Esnaf Cengo. <laughs> Evet, benim tam yanıma olduğunu bilmeden buraya ikinci el dükkanımı açtın. Gerçekten. Hah, şimdi kendini batmış bil. Hadi ya, hadi hadi git. Arkadaşlar okumayacağım, çok hızlı hızlı. Hadi hadi. Ancak yeteneğini artık daha. Bahse giriyor arkadaşlar. Başka seçenek yok zaten. Hadi bahse girelim. Bugün bitti mi şu an? Ne çabuk bitti arkadaş. Hemen arkadaşlar ikinci güne geçelim. Bunu oku demiş. Sadece bunu okuyup ve hiçbir şey <laughs> öğrenme. Çok saçma ya. Buraya daha sonra bakarız arkadaşlar. Şimdilik hemen dükkanımızı açalım be. Para yapmamız lazım. Hiç para yapamadık ya. Selam dostum. Benim ismim bilmem ne bilmem ne. Küçük bir hazine satmaya geldim. Bence epey bir ilgini çekeceğini sence. Bence de şeker ilgili. Güzel bir şeye benziyor. 2011 yılında üretilmiş aksiyon figürü. Nadirlik, sıradan, durumu kötü. Bunu sevdim bak. Bekliyorum. 85 dolar. Güzel fiyat, uygunmuş. Ama biz daha uygun almak istiyoruz. Bari 50 dolara ver, direkt alayım. 110 dolar ne yaptın ya? Zaten tahmini 85 dolar. Yok 57. Arkadaşlar normal fiyattan çok çok pahalı fiyata verdiği için kabul etmedim ben. O kabul etmedi doğrusu yani. Merhaba, nasılsın? Merhaba, nasılsın? Benim ismim Andrei bilmem ne. Şuradaki parçayı almalıyım. Pazarlığa hazırım. Parça alacak, biz satacağız yani. Aa, komedin. Dur dur dur, biz bunu ilk bölüm, ay ilk gün almıştık değil mi? Evet. Buna bir okutalım arkadaşlar. Ondan sonra İlgileniriz, ilgileniriz. Bunu abicim sana şöyle hemen yazayım şuradan. 300 dolara bırakalım. 3000 yazdım yanlışlıkla. Tamam. 255. Abicim senin hatırına 235. Dur bir dakika. O daha mı çok verdi dedi lan? 200 neyse ya. 235 dolar. Kârdır ya. Üçüncü güne geçtik. İki müşteriyle hemen gün bitiyor. Evet arkadaşlar, bu bölümün artık sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Arkadaşlar çok yakında bomba bir video geliyor. Takipte kalın. Hoşça kalın.